Evet, merhabalar. Bugün yağlı karaciğer hastalarını konuşacağız. Yağlı karaciğer hastalarında ne gibi semptomlar oluyor? Bunlar genellikle asemptomatik oluyor. Bazen halsizlik olabiliyor ya da sağ üst kadran ağrısı olabiliyor. Hastalar bize genellikle geldiklerinde ALT'lerini yüksek saptıyoruz. Ve ALT'leri sürekli yüksekse, hiç düşmüyorsa bu durumda bizler NASH'tan korkuyoruz. NASH nedir? Non-alkolik steatohepatittir. Ama yağlı karaciğer hastalığı eşit değildir NASH. NASH'ta hepatosit hasarı var ama non-alkolik yağlı karaciğer hastalığında henüz hepatosit hasarı yoktur. Sadece yağ birikmiştir hepatositlerin içerisinde. Öyle düşünülebilir. Burada yağ belli bir süreden sonra oksidatif stres yapıyor ve satellit hücrelerini uyararak fibroz meydana geliyor. İşte bu aşamada hepatosit hasarı oluşuyor. Genellikle bunlarda ALT AST'den daha yüksektir. Yani yağlı akciğer, karaciğer hastalığında. Bir de bunlarda karaciğer hiperekojenite bulgusu vardır. Yani ultrasonda karaciğer incelendiğinde karaciğerin etrafında beyaz bir yoğunluk fark edilir. Biz buna hiperekojenite diyoruz. Bunların etiyolojisinde sıklıkla işte obezite, diyabet, hiperlipidemi ve metabolik sendrom yatmaktadır. Dolayısıyla bu hastaların tedavisinde kilo vermelerini, varsa yağ dengesizliğini ilaçlarla tedavi ederiz ya da diyabeti varsa o diyabetini de tedavi ederiz. Bununla beraber Türk kahvesi yağlı karaciğer hastalığına iyi geldiği fark edilmiş. Onun haricinde ilaç olarak şeyi biliyorum ben, Resmetirom'u biliyorum. Çünkü yeni FDA tarafından onaylanan bir ilaç. Bunun da umut vaat ettiğini söyleyebiliriz. Bu ne tür bir ilaçtır? Tiroid reseptör agonistidir. Peki bu hastalarda mesela biz alkolik, daha doğrusu pardon, non-alkolik yağlı karaciğer saptadık. Bunu saptadıktan sonra biz neden bunu tedavi ediyoruz? Hani belki hastamız asemptomatik. Bunu tedavi etmemizin sebebi NASH'a ilerlememesi. Ona ilerlemesini istemememiz. Çünkü NASH olan hastalar 10 sene içerisinde 5'te 1'i maalesef ki siroz oluyor.
Siroz da bildiğiniz üzere 2 yıl içerisinde insanların %85'ini öldürüyor. Şimdi burada bizler non-alkolik yağlı karaciğer hastalığından siroza geçişin olup olmadığını takip ederek öğreniyoruz. Bunu fibrozis 4 dediğimiz bir testte yapıyoruz. Bu testte trombosite bakıyoruz, AST'ye bakıyoruz, ALT'ye bakıyoruz ve hastanın yaşına göre değerlendiriyoruz bunları. O şekilde takip ediyoruz. Burada mutasyon olarak PNPLA3 mutasyonuna sahip bireylerde non-alkolik yağlı karaciğerin daha sık geliştiği gözlenmiştir. Bu karaciğer hastalığı hakkında anlatacaklarım bu kadar. Evet, dinlediğiniz için teşekkürler.